Survivor'a yedeklerden katılacak olan All Star yarışmacıları bakın kimler? Sürpriz isimler. Bir daha asla Survivor'a gitmem, benim hikayem bitti deyip de yine Survivor'a gelenler. Acun Ilıcalı bu sefer kesenin ağzını sağlam açmış gibi görünüyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i ve Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor yıllardır All Star ve gönüllüler tarzında ilerliyordu. All Star çok güçlü olurken karşılarına güçsüz isimler geliyor ve son yıllarda hiçbir yarışmacı kendini gösteremiyor ve biz sürekli olarak sanki devlet memuru gibi aynı isimleri izliyorduk. Bu yüzden Acun Ilıcalı Survivor ekibini tamamen değiştirerek tamamen ünlüler ve gönüllüler şeklinde yaptı. Evet, belki başarısızlar. All Star gibi her şeyi saniyesinde çözmüyorlar lakin yine de seyir zevki oldukça yüksek. Gelecek olan isimlerden birisi Sercan Yıldırım. Bir diğer isim Cemal Can. Takip edenler bilirler ki Cemal Can benim Survivor'ım bitti canım, şampiyon da oldum, bir daha da gelmeyeceğim zaten diyordu. Acun Ilıcalı'nın ikna kabiliyetine yenik düşmüş olacak ki o da geliyor. Avatar Atakan çocuklarımı bırakamam diyordu. Lakin o da All Star'da. Barış Murat Yağcı All Star'da. Hilmi Cem ve Nagihan da All Star'dalar. Sema ile ilgili görüşmeler devam ediyor. Ögeday ve Yiğit Poyraz'la ilgili görüşmeler de. Arkadaşım sen kimi isterdin? Sence kimler gelmeli? En çok hangi eski All Star yarışmacısını görmek istersin? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.